Evet, yepyeni projemiz Doktor Ziyareti'nden herkese merhabalar. Bugün konuğum doçent doktor Filiz Canpolat. Hocamı şu anda almaya geldim. Hatta şu anda arabaya da aldım. Hocam bu nasıl bir rüzgar böyle? Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Felaket bir rüzgar var gerçekten dışarıda.
İyisiniz hocam.
Çok teşekkürler Serkan, sen nasılsın?
Çok teşekkürler. Siz emniyet kemerinizi takın, öyle ilerleyin.
Tamam.
Acayip bir rüzgar. Bugün niye böyle Ankara? Acayip bir şey var, böyle bir e, esiyor değil mi?
Soğuk artık, evet. Aynen.
Gerçekten acayip. Hocam nasılsınız? Bayağıdır görüşemiyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok yoğunsunuz.
İyiyim. Hep koşturuyoruz bildiğin gibi.
Doğru, doğru söylüyorsunuz. Hepimiz öyle hocam.
Hastalarımız ve güzellik peşinde.
Doğru söylüyorsunuz.
<laughs>
Hocam dilerseniz şeyle başlayalım mı? Yani e, tabii sizin zamanınız bayağı bir kısa. E, o yüzden hızlı hızlı ilerleyeceğim ben. Önce sizi bir tanıyarak başlayalım. Ben sizi çok seviyorum. Yakından da takip ediyorum. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Dilerseniz e, Filiz Canpolat kimdir? Oradan başlayalım.
Teşekkür ediyorum. Ben doçent doktor Filiz Canpolat, dermatoloji uzmanıyım.
Evet.
Yani deri ve zührevi hastalıklar aslında bizim ismimiz.
Hı hı.
Cildinizle ilgili her şey bizim işimiz diyebiliriz. Hem sağlık için hem de işte hastalık, tabii ki bir sürü cilt hastalıkları var. Onların tedavisiyle uğraşıyoruz. Ee, ve normal sağlıklı ciltlerin daha da güzelleşmesi için çabalıyoruz.
Elimizden ne geliyorsa onu yapıyoruz diyorsunuz.
Her şeyi yaparız. <laughs>
Hocam şey merak ediyorum. Şimdi e, güzellik nedir? Yani güzelliği bana bir anlatır mısınız? Neye göre güzel diyoruz?
Güzellik aslında izafidir desek doğru olur mu? Yani göreceli midir?
Tabii ki. Bence göreceli.
Ama güzel olan bir şeyi herkes güzel buluyor, öyle değil mi?
O da ayrı bir şey. Doğru. O zaman göreceli değil yani.
Bu neden? Neden işte? Çünkü bunun da bir e, matematiği var.
Var.
Güzelliğin de bir matematiği var. O yüzden. Yani bizim çok eskiden beri bildiğimiz bir altın oran var biliyorsunuz ki yüzün bütünüyle ilgili e, bütün part, yani küçük küçük parçaların bütüne oranıyla ilgili bir güzellik uyumu var.
Evet.
Bu altın oranı ne kadar e, çok uyarsa yüzün bütünü, e, o kadar e, tabii ki de güzel ve çekici geliyor karşıdaki insana e, o yüz. E, biz de zaten bunu e, yapmaya çalışıyoruz.
Ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Aynen ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Nasıl yapıyoruz? İşte aslında yüzün yüz üst tarafından başlayacak olursak alında mesela bizim istediğimiz hep bir dışa doğru bir e, konveks e, bir çıkıklık olmasını istiyoruz. Düz, alnın dümdüz olması hoş görünmüyor. Onu nasıl yapıyoruz? E, dolgularla, hyaluronik asit dolgusuyla alında birazcık hafif bir bombelik yaratabiliyoruz. Onun hemen altında e, şakaklarda eğer boşluk varsa temporal bölge dediğimiz e, bölgeleri yine doldurarak e, orada bir e, hacim e, eksikliğini az, e, gidermeye çalışıp hem de E, kaşların yukarıya doğru kalkmasını sağlıyoruz biz temporal dolguyla.
Siz öyle her dedikçe aynaya bakıyorum. Acaba e, bende bir şey var mı diye, altın oranım var mı falan diye.
Nasıl diye.
Şimdi hocam e, o zaman siz şunu söylüyorsunuz. E, çirkin kadın yoktur, bakımsız kadın vardır.
Kesinlikle. Yani biz tabii ki de mutlaka herkes çekici kendisine göre ama biz bu güzelliği ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Yani bizi mesela sadece burundaki, burun sırtındaki eğrilik, e, olan bir hasta geldiği zaman eğriliğin düzelmesiyle güzelleşilebilir mi? Biz buna bakıyoruz. Ben çok hasta görüyorum.
Hmm.
Yani burun sırtı dümdüz ama alınla burun arasındaki açı veyahut da işte burunla dudak arasındaki açısı bu altın orana uymayan hastalarda güzellik kavramı olmuyor yine.
Anladım.
Anladınız mı? Güzel görünmüyor yani.
Çok iyi anladım.
Biz bu uyumu, e, ortaya çıkarmaya çalışıyoruz diyebiliriz.
Çok iyi anladım. Peki hocam şimdi bu uyumu ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz da ortaya çıkarıyorsunuz? Yani aslında kadınların, sadece kadınlar demeyelim, erkeklerin de aynı şekilde artık çok fazla değil mi? E, hastanız, danışanınız olmaya başladı.
Aynen, erkekler de çok fazla, e, geliyorlar.
Şimdi kadınlara hangi işlemleri yapıyorsunuz da onlar daha da güzelleşiyor, bakımlı hale geliyor? Biz güzel diyoruz.
Şimdi tabii ki de, e, mutlaka zamanla beraber, yaşla beraber, e, yüzümüzde bir, e, yağ yastıkçıklarında aşağı doğru sarkma oluşuyor. E, ve biz bunu tekrar dolgularla yerine koymaya çalışıyoruz. Gençlik üçgeni denen bir şey var.
Gençlik üçgeni.
Gençlik üçgeni nedir? Cilt daha ya-, gençken, diriyken ters üçgen şeklindedir yüzümüz. Köşesi aşağı doğru bakar.
Ha, yaşlandıkça çöküyor muyuz onu mu söylüyorsunuz?
Yaşlandıkça aşağı doğru çöker ve alt tarafta taban aşağıya kayar bu sefer.
Hmm. Sarkıyor. Şu gıdı olayları falan mı hocam?
Gıdı çıkar, çene evet yani kaybolur.
Evet.
Bizim yaptığımız işlem, e, mutlaka çene kısmındaki o fazlalığın, birikimin azaltılmasına çalışıyoruz. Nasıl yapıyoruz? İşte ya dolguyla şu çene hattının keskinliğini tekrar belirtmeye çalışıyoruz, belirginleştirmeye çalışıyoruz. Veya, e, işte diş sıkmaya bağlı bu çenede bir miktar işte kullanılmaya bağlı bu çene kasının, e, fazla belirginleşmesiyle de yine yüz kare şeklini alıyor. Biz buraya yaptığımız masseter kası dediğimiz çiğneme kasına botoks enjeksiyonuyla buranın incelmesini sağlıyoruz. E, ve hem çene hattı belirginleşiyor hem de gıdının da biraz kaybolmasını sağlayabiliyoruz.
Çok güzel ya. Aslında ufak dokunuşlarla insan değişime uğruyor.
Aynen, çok da güzel oluyor. Dolgu yapıldığı anda hemen etkisini gösteriyor. Bizim en çok sevdiğimiz şey öncesi sonrası. Hemen işlem sonrasında öncesi sonrasına bakıp hastalarımızın mutluluğuyla mutlu olmak.
Hocam insanın kendine özgüveni gelir yani, değil mi?
Bizi <laughs> kesinlikle öyle.
Özgüven ayrı bir şey yani. Şimdi hocam botokstan başlıyoruz.
Kesinlikle.
Gözaltı dolgusu var, işte e, ne bileyim dudak dolgusu var.
Dudak dolgusu aynen.
Yani o kadar çok şey var ki sırayla hızlı hızlı ilerleyelim. Mesela hocam e, botoks en çok nerede tercih ediliyor?
Botoksu, e, tabii ki de bu bir kırışıklık tedavisi için kullandığımız bir yöntem. E, alındaki yatay kırışıklıkların, işte kaş çatmaya bağlı oluşan on bir çizgisi dediğimiz çizginin veya göz çevresindeki, e, kazayağı dediğimiz çizgilerin, gülerken oluşan çizgilerin geçmesini sağlamak için gülüyoruz ama kırışmıyoruz aynen.
Şu şekilde gülüyoruz, değil mi? Evet. Evet.
E, bunun için kullandığımız bir yöntem. Tabii ki sadece kırışıklık için kullanmıyoruz botoksu. Onun dışında çok fazla kullanım alanı var açıkçası. Yine burun ucunu kaldırmak için.
Hı hı.
Ne yapıyor botoks? Kası gevşetiyor. Burun ucunu aşağıya doğru çeken kasa biz botoks işlemi yaparsak bunu aşağı doğru çekmeyecek, yukarı kalkacak botoks.
Hmm.
Anladınız mı? Tam tersi.
Anladım, anladım.
Yani kasın hangi hareketi yaptığını bilirseniz ona göre o kasa uygulanan işlem etkisini gösteriyor. Veya gülüş estetiği dediğimiz bir şey var. Gülerken diş etinin çok fazla görünen üst kısımda hastalarımızda yine botoks kullanıyoruz.
Hocam ne kadar ayrıntılı şeyler var aslında, değil mi? Yani o incecik şeyler olayı değiştiriyor.
Çok fazla şeyler var ve bunu aslında bilmeyen bir kişi gidip diş hekiminde, e, uzun ameliyatlar sonrasında bizim yaptığımız işlemin etkisini görebiliyor aslında. Halbuki, e, bu botoksla, e, çok kısa bir, e, pratik bir yöntemle yapılabilecek bir işlem.
Hocam e, gelmeden önce birçok arkadaşım lütfen Filiz Hoca'ya şunu sor dedi. Sizi de çok severek takip ediyorlar. E, gençlik aşısı. Bu da bir işlem.
Evet. Çok sevdiğimiz bir, e, işlem gerçekten.
Nedir hocam?
Gençlik aşısının içinde cildin kaybettiği hyaluronik asit var. En önemli cildimizin yapı taşı aslında bu hyaluronik asit. Ee, onun yanı sıra cildin, e, amino asitler, cildi besleyen, onaran amino asitler, peptitler ve antioksidanlar içeriyor gençlik aşısı dediğimiz, e, enjeksiyonlar. Küçük küçük minik minik enjeksiyonlar şeklinde bu, e, ciltteki kaybolan bu maddeleri tekrar derinin altına enjekte etmiş oluyoruz. Ne sağlıyor? Cildimizde bir sıkılaşma. Biliyoruz ki bebeklerin cildi veyahut da çocukların cildi, gençlerin cildi çok sıkı, sıkıdır, gergindir, parlaktır. Yaş azaldıkça ciltteki hyaluronik asit miktarı da azaldığı için sıkılığını kaybediyor, elastikiyetini kaybediyor, cilt gevşiyor ve, e, kırışıyor bildiğiniz gibi, matlaşıyor.
Hmm, azalıyor. Cilde bir hatırlatma yapıyorsunuz yani siz. Evet.
Biz tekrar hatırlatmak için bunları dışarıdan ya enjekte ederek veriyoruz veya da, e, bazı lazerli işlemlerimiz var. Bunlarla direkt cildin altındaki kolajenin kendi kendine üretilmesini sağlamaya çalışıyoruz. Ya kendisi Yapacak bunu cildimiz veya biz bunu dışarıdan vereceğiz. O şekilde bir cilt parlaklık.
Anladığım kadarıyla belli bir yaştan sonra cildimiz kendisi yapamıyor. Size diyorsunuz ki ben geldim diyorsunuz.
Tabii ki de.
E, olaya müdahale ediyorsunuz.
Aynen. <laughs> Bir müdahale şart.
Peki hocam böyle bazen şey oluyor mu? E, mesela kadınlar geliyor, e, çok güzelleşiyor, iyicene böyle bakımlı bir hale geliyor. Ya ben eşime de e, yaptırmak istiyorum diye böyle var mı hocam?
Kesinlikle var tabii ki de. Hatta eşleri, e, işte görüp görüp ondan sonra kendileri de gelen hastalarımız var. Erkekler çok, e, sık, e, gelmeye başladılar bu dönemde. E, özellikle maskeyle, maske kullanımıyla tabii ki sadece gözümüz ve alnımız açıkta kalıyor biliyorsun.
Doğru, doğru.
E, buradaki kırışıklık ön plana çıkıyor.
Çıkıyor, doğru.
O yüzden en sık yaptığımız işlem şu sıralar botoks erkeklerde de. Onun dışında yine gençlik aşıları uyguluyoruz. E, altın iğneli radyo frekans cildin, e, yani parlaması, canlanması için yine çok sık yaptığımız işlemlerden.
Peki hocam şimdi dolguları, botoksları yaptırıyoruz. Biz bunları ömür boyu yaptıracak mıyız? Çünkü belli bir süreden sonra bitiyor.
Çok iyi bir soru gerçekten. Şimdi, e, tabii ki de biz bunların kalıcı dolgular da var aslında ama biz kesinlikle önermiyoruz kalıcı dolguları. E, kesinlikle riskli.
Risk mi var hocam?
Aylar, yıllar sonra bile alerjik reaksiyona neden olabiliyor. E, yapıldığı bölgede şişlikler ya da yabancı cisim reaksiyonuna neden olabiliyor bu kalıcı dolgular. O yüzden, e, uygulamıyoruz artık onları. Çok eskiden yapılan işlemlerde onlar. Şu anda hyaluronik asit dolgularını kullanıyoruz. Bunların da belli bir ömrü var tabii ki. E, bu aslında kişiden kişiye değişen bir, e, süreç diyebiliriz. En az işte dokuz ila on iki ay kalıcılığını devam ettirir. Ama hastamız çok fazla, çok sık saunaya, hamam, işte, e, sıcak suyla banyo yapıyorsa evet dolgular, evet dolguların süresi azalır, e, kalıcılığı azalır veya işte sigara kullanılıyorsa yine azalır.
Benim gibi mesela çok sıcak suyla banyo yapıyorsanız evet etkisi azalıyor.
E, onun dışında biz dolguyu yaptıktan sonra ilk dolgumuz iyi olur. İkinci dolgumuz daha iyi olur. Üçüncü dolgumuz çok çok daha iyi olur.
Hmm. Çok çok iyi olur. Evet.
Neden? Çünkü ilk yaptığımız dolgu hem orada bir hacim etkisi yaratıyor hem de cildin altındaki kolajenin uyarılmasını sağlıyor. Yani aslında, e, cilde bir iyileştirme, e, işi başlıyor o anda.
Etki tepki olayı hocam yani.
Aynen.
Evet.
E, ilk dolgudan sonra eridikten sonra dolgunun hepsi erimiyor zaten. yüzde yirmisi en az mutlaka kalıyor. O yüzden, e, ikincide çok daha az ihtiyacınız oluyor dolgu işlemine veya üçüncüde daha da az. O yüzden, e, bu ihtiyaç azalarak gidiyor diyebiliriz.
Peki hocam şeyi sormak istiyorum. Şimdi benim gibi çok çalışanlar, mesela gece de çalışıyorum ben. Sabah erkenden yayına gidiyorum, akşam yine yayınım var. Bir şekilde uykusuz kaldığım zamanlar çok fazla bu sıralar. E, yoğun çalıştığımda. Göz altımızda hemen orada bir pişt, böyle bir e, kararma demeyeyim de böyle bir çöküntü gibi, bir çukur gibi bir şey oluşuyor.
Evet, aynen.
Belki şu anda da vardır ama bunu e, hocam geçirebilmek için ne yapmak gerekiyor?
Düzenli uyuyamayanlar için.
Gözaltı, evet, göz, özellikle bilgisayara çok bakanlarda veyahut da işte stres veya yoğunluğa bağlı olarak göz altında bir çukurluk oluşuyor.
Evet.
Veya bu yapısal da olabiliyor açıkçası. Çok genç kişilerde bu tür bir şey olmadığı halde, e, çöküklük olabiliyor.
Aa evet, doğru, o da var. Evet.
E, bu tür hastalarımızda mutlaka bizim önerdiğimiz tedavi hyaluronik asit dolgu. Gözaltı ışık dolgusu dediğimiz bir işlem. Hem oradaki çukurluğu azaltıyor. E, yani şöyle, oradaki çukurluğu azalttığı için morluğu da azaltmış oluyor aslında. Çünkü çukurluk yukarıya doğru çıkınca mor, morluk da aynen kayboluyor.
Kayboluyor.
Bunu biz hemen de görebiliyoruz. Bir hafta on gün içinde de e, morluğun azaldığını görebiliyoruz göz çevresindeki. Onun dışında göz altındaki cildin elastikiyetini, yine sıkılığını kazanması için göz çevresi mezoterapileri var. Yine oradaki cildin özel tabii ki bunlar göz çevresi için. E, orayı sıkılaştıracak, ince kırışıklıkları açacak. Yine morluk için ya da e, lekeler için yaptığımız e, işlemler. Göz çevresindeki kırışıklıklar için mutlaka botoks öneriyoruz zaten, şart. İşte e, kaş kenarları düşükse o da bizim mutsuz görünmemize e, neden oluyor.
Doğru.
Kaşın e, tekrar yukarıya kaldırılmasını sağlayan işlemlerimiz var. Bunu botoksta da yapabiliyoruz. Veya kaşın altına koyduğumuz bir dolguyla kaşı kaldırabiliyoruz.
Çözebiliyoruz.
Veya yine ameliyatsız iple kaş asma dediğimiz tekniklerle e, kaşın kenarını yukarıya kaldırabiliyoruz ve daha fresh, canlı ve enerjik bir görünüm yakalayabiliyoruz bu şekilde.
Şuna bakın, nereden nereye ya. İstediğimiz gibi aslında sadece görsel olarak düşünmemek gerekiyor. Siz bir gün, ben sizi radyo programıma aldığımda hocam şunu söylemiştiniz. Sadece görsel olarak değil, aynı zamanda zamanı da durduruyorsunuz. Yani gençleşmeyi biraz daha çekiyorsunuz. Hatta şöyle doğru cümleyi kurayım ben. Yaşlanmayı durduruyorsunuz, geciktiriyorsunuz.
Bir nevi diyebiliriz.
Evet.
Geciktiriyoruz diyebiliriz gerçekten de.
Hocam sonuna geldik bu güzel programın. Doktor ziyaretinde konuk sizdiniz. Sizi ziyaret ettik. Var mı ekleyeceğiniz bir şeyler?
Çok teşekkür ediyorum Serkan. Ee, çok keyifli bir yayın oldu sayende yine. Yani daha enerjik, daha e, fresh, daha böyle cildinin canlı durmasını, parlak olmasını isteyen, işte sarkıklığı varsa sarkıklığın giderilmesini isteyen e, hastalarımız için tüm yöntemler mevcut. İşte lazerden tutun, dolgu, botoks, gençlik aşıları, P R P, tüm yöntemler e, teknoloji de geliştiği için artık e, hepsini yapabiliyoruz elimizde. Bunları kullanmalarını diliyoruz. Ve bunlar da zaten gerçekten ulaşılamayan rakamlar değil gerçekten.
Çok teşekkür ediyoruz.
E, yapılabiliyor artık.
Evet, öyle hayal edilen gibi, evet. Evet, eskiden hani ilk zamanlar tabii ki birazcık pahalıydı.
Aynen eskisi gibi değil.
Şimdi e, insanı öyle çok rahatsız edecek bir şey değil. Onu da belirtmiş olalım. Buraya altını çizelim.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Evet.
Herkesi bekliyoruz yani.
Hocam çok teşekkürler. Hocamızı da hemen altta görüyorsunuz. Sosyal medya hesaplarından kendisini takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.